iki bin on sekiz model Ford Kuga aracımız var arkadaşlar. Orijinal S Y N C üç e, ekranımız var. E, cihazımız açılmıyor. Flash atıyor görüyorsunuz. Herhangi bir e, açılma olmuyor artık. Hata verip yeniden başlıyor ve sürekli bir, bu döngüde kalıyor cihazımız. Beklediğimizde de arkadaşlar böyle Ford logosu bazen takılabiliyor. E, bu cihazın e, beynini tamir edeceğiz arkadaşlar. E, tamirden sonra bir daha video çekip atacağım size. Bakalım. iki bin on sekiz model Ford Kuga S Y N C üç orijinal cihazımızın açılmama sorunu çözdük arkadaşlar. Bu cihazımız açılmıyordu. Ee, siyah ekranda kalıyordu veya renkli ekrana dönüşüp yeniden başlıyordu. Bir, hiçbir şekilde açılmıyordu. Onarım ve kodlamasını yaptık. Testini yapacağız. Aracımızı çalıştırıyoruz. Şimdi teybimiz orijinal e, normal bir şekilde açılacak. Şu an Ford logosu geldi. Hatta Ford logosu bile gelmiyordu. Renkli karartılı ekran geliyordu. Şu an açılıyor cihazımız arkadaşlar.
Güncelleme yap.
Onarımını yaptık ve kodlamasını yaptık. Cihazımız orijinal e, olduğu, olduğu gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle gördüğünüz.
Bağlantı yapıyor ya.
Tüm fonksiyonları artık eskisi gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca bu aracın gizli özelliklerini de açabiliyoruz. Açılan gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden uygulamasını sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.